Su tükendileri. Çok güzel oluyor. Aa. Aa, ne oluyor ya? Neden ışıklar kapandı? Şurada fenerimi açayım hemen. Nasıldı şöyle? Ay. Evet. Evet. Tamam. Ne oluyor acaba? Neden ışıklar kapanıyor ya? Aa. Neden ışıklar kapandı? Annemler de evde yok. Evde kimse yok. Evet bakalım. Ay, korkuyorum. Evde de hiç kimse yok. Elif Naz gel. Gel yanıma gel aşkım gel. Gel benden ayrılma. Korkuyorum şu an. Buralara bakalım bir. Ay ne oluyor ya? Çok korkuyorum. Of Elif Naz evde kimse yok. Ne yapacağım acaba? Elif Naz. Ay, ay Allah'ım. Elif Naz bir şey sorsak mı acaba ya? Neyse gel evi iyice arayalım. Umarım kimse yoktur. Ah! Of! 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 Ay kalbim duruyor. Ne yok tamam buralarda kimseler yok. Gel Elif Naz. Buralara bakalım. Oo. Gel. Of. Zaten burada kimse olamaz. Mutfak bildiğin. Şuraya bakayım. Şuradaki heykelden de çok korkuyorum ya. Ay Allah. Ya evde kim var? Evde kim var? Bizden başka kimse yok değil mi? Elif Naz değil mi? Bizden başka kimse yok burada. Öyle tahmin ediyorum. En azından hayalet bizi bırak. Git başka kişilerin evine. Ben şu an çok korkuyorum çünkü evde kimse yok. Annem ne var? Allah! Ağlayacağım şu an, bir lavaboya bakayım. Of! Naz gel iyice arayalım. Evdeki hayaleti bulmaya çalışayım. Bulabilirim umarım. Ben burada boya yapıyordum en son değil mi? Heh. Evet buralarda kimse yok. Of. Of. Çok korkuyorum. Sığınalım buraya. Elif Naz korkma bekle bak ben senin yanındayım. Anneyle şimdi ablalar hepsi gelecek tamam mı? Evde güzelce oturacağız. Evet şimdi gel burada biraz bekleyelim. Şuraları falan bakayım iyice. Gel şimdi burada oturalım. Gel yanıma oturalım buraya. Gel şöyle. Oturalım. Neyse ay Allah'ım. Annemlerde kimse evde yok. Hani evde kim olabilir ki? Yani kimse yoktu. En azından binadan ses geliyordur değil mi? Elif Naz gel yanıma gel. Gel gel yanıma gel. Gel elimi tut. Tamam gel elimi tut, elimi tut. Heh, şuradan tut. Heh. Evden bazen bizden başka kimse yok. Televizyondan geliyordur herhalde. Televizyondan geliyordur. Şöyle oturayım biraz bekleyeyim. Evet televizyondan geliyor ya da binadan geliyor. Televizyonda gelmez ki zaten ben kardeşim iş yapmak için burada yapıyorum. Televizyon da kapalı. Elektrikler gitti zaten nasıl olsun ki? Yani şimdi Sesler gelmiyor değil mi? Aa, hayalet gitti. Aa, aa, aa. Hayalet Bey, buradan gider misiniz? Lütfen.
Evet.
Hayalet Bey. Bak bir sürü ev var dışarıda. Sekiz koyarsa. Burnum. Hah. İrem. İrem hoş geldin.
Aa, Ebrar?
İrem gel gel kalk. Gel.
Ebrar, ev niye böyle karanlık?
Ya elektrikler gitti herhalde. Bir saattir ses duyuyorum, panik paniğim.
Bir dakika. Şu fenerim olması lazım.
Evde kimse yok mu herhalde?
Binanın ışığı açık ama neden evin ışığı kapalı ki?
Bilmiyorum İrem, ben de 2 saattir garip garip sesler duyuyorum evde.
Tamam o zaman gel evi tekrar arayalım.
Aradım bak ben yine geliyor, böyle sesler duyuyorum.
Tamam korkma, sakin ol. İyi şeyler düşünelim.
Elif Naz yanıma gel.
Lavabodan geliyor, bir lavaboya bakalım.
Ama lavaboya baktım ben İrem, çok dikkat et. Tamam kimse yok.
Tamam yok burada. Dolapların içine iyice aramamız lazım o zaman.
Ben baktım ama dolapların içinde nasıl olsun ki? Hayalet Bey lütfen gidin evin içinden.
Ses çıkarayım mı?
Evet İrem. Ay Naz gel buraya gel, buraya gel. Elif Naz tamam tamam sen burada kal.
Elif Naz gel aşkım.
Gel aşkım gel. Gel. Bak burada kalem var, bir sürü oyuncak var, gel.
Ebrar bir şey diyeceğim. Ben şuradaki aynadan çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum ama İrem dolabını...
Ebrar nasıl böyle oldu? Şu ışıklar kapandı.
İrem ilk olarak ben burada...
Annemle babam nerede?
Evet onlar da çıktılar az önce. Sen çıktıktan sonra 2 dakika sonra annemle babam da dışarıdan şey yapacaklardı, markete gittiler.
Ya.
Ondan sonra ben de Elif Naz burada tek kaldık.
Gece nasıl uyuyacağız burada?
Akşam.
Ay.
Annemle babam birazdan gelecek dediler. Biz aradık telefonda elimdeki ama telefonda da annemle babamı aradım. Annem dedi ki 2 dakikaya geleceğiz. Evde korkunç olaylar yaşadığımızı söyledim. Annem dedi ki geleceğiz. Ama hala gelmediler.
Çok korkuyorum.
Ve evde 2 saattir sen yokken garip garip yerde elle böyle tabaklardan ses duyuyordum.
Çok karanlık.
Birisi he he diye böyle sesler yapıyordu bana.
Ay.
Bak yine geliyor bak.
Kalbim.
Bak ben dolapların içine bakayım mı?
Tamam duydum. Duydum.
Bak burada kimse yok, tam burada bakmayayım.
İyice bakalım şöyle.
Sen bak oraya. Tamam burada kimse yok zaten.
Şöyle şuraya da bak.
Şuraya bakalım.
Perdelerin arkasına da bak. Belki oraya saklamış olabilir.
Sen oraya bak 2 dakika.
Tamam buralar boş. Şöyle şuralara da bak.
Ama ben bütün evi aradım. Perdelerin arkasına falan bakmadım ama.
Yok burada bomboş. Çok. Salona gidip bakalım bir koltukların arkasına belki şimdi geçmiş olabilir.
Ama ben 2 saattir bakıyorum. Yok.
Tamam Ebrar sen aradığın zaman belki arkadan koltuğun arkasına geçmiş olabilir. Ay çok korkunç ya, gidemiyorum bile.
Feneri buraları falan tut iyicene. İrem! Elif Naz'ı getirelim. Elif Naz orada kaldı İrem.
Aa evet onu unuttuk.
Elif Naz! Gel. Gel aşkım.
Elif Naz.
Gel yanıma gel.
Aşkım gel buraya, yanımıza gel.
Bizden ayrılma bak çocuk.
Aşkım gel hadi gel.
Hah, gel.
Tamam.
Gel gidelim.
Birbirimizin yanında kalalım, ayrılmayalım.
Evet, hiç ayrılmayalım.
Bir şey olmasın.
Ben şöyle masanın altına.
Belki canavar gelip bir tanemizi alabilir.
Evet.
Şöyle şuralara bakayım bir.
İyice ara koltukların altına bakayım ben.
Ah!
Ah, ne oluyor?
Poşeti hayalet zannettim. Tamam, korkmana gerek yok.
Ay.
Çok korkuyorum ya. Ne oldu şimdi gece gece?
İyicene bakalım. Yatak odasına bakmalıyız. Yatak odasında çok korkuyorum biraz.
Ya en korkunç zaman.
Annemler gelir birazdan umarım. Yani Elif Naz orada boyasını yapsın.
Ebrar, biz böyle ne yapacağız? Gece nasıl uyuyacağız çocuklar?
Annemler markete gittiler. Ve ilk başta ben orada resim çiziyordum. Ondan sonra Elif Naz da yanında orada kalemlerle oynuyordu.
Birden mi kapandı ışıklar?
Ondan sonra evet, birden kapandı. Aniden.
Nasıl olur ya?
Hatta televizyon da aniden kapandı.
Acaba birisi bizimle oyun mu oynuyor ne ya?
Oyunu oynayamazlar. İrem, ışıklar bir anda hepsi aynı anda nasıl kapansın?
Korkuyorum, sesler geliyor.
Bir kişinin 40 tane eli mi var? Ve evde de bizden başka kimse yok zaten.
Farkındaysan camlar da açılmıyordu.
Evet. Bak mesela şuradan açık kalmış ama çok korkuyorum.
Çok korkuyorum.
Dur ben bir annemle babamı arayayım.
Aa evet, iyi fikir. İnternet çekiyor mu ki?
Şey yapayım. Çeker yani inşallah.
Sen feneri açma, bende var zaten.
Tamam, telefonu tutsana.
Şuradan. Tamam. Çalıyor mu?
Alo. Alo.
Açmıyor.
Aa, neden açmıyorlar?
İnterneti yok herhalde. Ya annemle babam nerede ya?
Dur babamı arayayım bakayım. Babam da açmıyor.
Çalmıyor.
Alo. Ha, baba, nerede kaldınız ya? Biz İrem'le evdeyiz de şu an. Evde garip garip sesler duyuyoruz. Işıklar anda anda kapanıyor.
Baba çabuk gelin, çok korkuyoruz. Çocuk da var evde.
Baba, şimdi biz ilk başta ben resim çiziyordum. Ondan sonra bir anda ışıklar patlıyor, kapandı böyle. Yani İrem'le şimdi sarılıyoruz da Elif Naz da yanımızda. Orada yani şimdi çok korkuyoruz. Biz evde ne yapabiliriz?
Baba değişik değişik sesler geliyor. Evde hayalet olabilir. <laughs>
Baba nasıl korkmayalım ya? Evde birileri var, birileri peri mi var bu evde?
Kötü şeyler düşünme Ebrar.
Baba
Aşkım. Sen bizim yanımızda kal, tamam mı?
koltuğu çekme canım. Ya. Baba Elif Naz da şu an titriyor.
Aferin.
Atına binecek de. Şimdi baba biz buradayız tamam da biz İrem'le her yeri aradık.
Of.
Tamam o zaman ben kapatayım, biz İrem'le aramaya devam edelim. Tamam hadi görüşürüz. Gel İrem, aramaya devam edelim. Ben feneri açayım.
Abla, anne.
Gel bakalım. Gel.
Bakalım iyice. Çok korkuyorum ben.
İrem biz burayı aradık değil mi? <laughs>
Kız nereden? Sakin olun. Aa, abla?
Abla sen hangi ara eve geldin? Ben az önce tek başımaydım. İrem de daha yeni geldi.
Senin burada ne işin var ya?
İrem'den önce gelmiştim aslında. Ebrar'ı korkutmak istemiştim.
Ya senin...
Ya döveceğim ya. Of!
Biz korkudan ölüyorduk az kalsın.
Kalp krizi geçiriyordum ben. Şu feneri kapatayım.
Uf ya, ağlayasım geldi şimdi.
Ne kadar kötüsün.
Elif Naz bayağı umursamazdı. Bu arada sizin kadar korkmadı. <laughs>
O bebek nereden anlayacak?
Bir şey diyeceğim. Annemle babamın da bu işin içinde bir işi var mıydı?
Kesin annemin de parmağı vardır.
Tabii ki de. Yoksa durup dururken akşam akşam niye evden çıksınlar ki?
Bir de saat gecenin 3'ü ya, 3'ü.
Bir de annem eve giderken dedi ki bizim işimiz var, hemen gitmemiz lazım diyordu.
Bari sabah köründe bizi korkutsaydınız.
Kesin de annemin parmağı var bu işte.
Ebrar, bize bunlara bir ara çok kötü bir kışkırtma yapalım ki onlar da cezalarını versinler.
Benim hakkımda çok iyi bir fikir var, yaparız onu yani.
Kulağıma söylesene. Tamam. Çok güzel, çak bakalım. Bizi korkutamadınız yine.
Sen görürsün Mineciğim. Evet, ay çok korkmuştum. Kalp krizi geçiriyordum. Ben orada Elif Naz bir aradım. Tamam mı? Böyle garip sesler diyorum. O garip sesleri çıkaran kimdi?
Ben.
Senin yüzünden o kadar korkmuştuk ki. Çocuk ya, küçücük çocuk bile korkmuştu ya.
Sen nasıl çıkardın o sesleri?
Yetenek işte anne. Herkes de olmaz.
Ay. Gece uyumayacağım diye çok korkmuştum.
Peki annemle babam şu an neredeler?
Onlar aslında binanın önündeler, sizi kandırmıştık biz. <laughs>
Annem de demişti ki benim acil bir babamla işim var. Kesin annem parmağını yediler gittiler babamla birlikte. Ondan sonra da kesin annem.
Belki de binanın içinde sizi bekliyorlardır.
Anlamadığım şey, sen nasıl o sesi çıkarttın?
Evet.
Herkeste olmayan yetenek işte bende var.
Bir şey diyeceğim.
Sürpriz olsun.
Annem demişti ki bizim babamla özel bir işimiz var. Kesin işleri buydu. Önemli. Yani
Kandırdılar bizi.
neyse. Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videodan sonra ablamlara o kadar korkunç bir kışkırtma yapacağım ki emin olun onu izleyeceksiniz.
Evet, görecekler onlar.
İrem'le aklınızda şimdi söyleyeyim devamını. Tamam mı?
Tamam.
Ben onu da yapacağız. Evet, şimdi bu videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz burada korkudan öldük ama olsun.
Videolarımızdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Mine'ye hangi kışkırtmaları yapsak diye onları yorumlara yazın.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bu arada bu kışkırtma annemle babam için de geçerli olacak.
Evet, görüşürüz.
Babam akşam gelsin, çok kötü kışkırtma yapacağım ona.